Sevdiğin kişi seni seviyorsa bunu kanıt aramadan nasıl bilirsin? Kaybetme korkusu seni kendinden çalarsa geriye ne kalır? Bugün sana çok tanıdık bir duygunun sessizce nasıl büyüdüğünü anlatacağım. Dinlersen kendi kalbini koruman için küçük ve işe yarar bir anahtar bulacaksın. Hikayemiz büyük bir şehirde sıradan bir gecede başlar. Saatler geç olmuştur ve pencerede soluk bir ışık yanar. Masanın başında bir veri analisti oturur ve adı Emir'dir. Ekranda çizelgeler akar ve satırlar rakamlarla dolar. Emir derin bir nefes alır ve kendine söz verir. Kendi kendine şu cümleyi kurar ama bunu kimse duymaz. Bugün hiçbir şeyi kontrol etmeyeceğim der gibi bir sessizlik vardır. Sonra bir bildirim düşer ve parmakları titrer. Bu küçük sinyal onu bir anda eski alışkanlığına çağırır. Emir gözlerini kıstığında kıskançlığın o tanıdık ateşi içini ısıtır. O ateş yumuşak başlar ve sonra sabırsız bir fısıltı olur. Bu sefer farklı olacağım diye düşünür. Yine de dayanamaz ve ilk yasağını ilk dakikada bozar. Kendi koyduğu kuralı kendi eliyle deler. İşte olay tam da burada başlar. Emir sevgilisi Lara'nın çevrimiçi olup olmadığına bakar. Ekranda yeşil bir nokta belirir ve yüreği sıkışır. Sanki küçük bir işaret koskoca bir hakikat gibi büyür. Emir bu işareti bir sonuca çevirmek ister. Rakamlara güvenmek ona güvenli gelir. Rakamlar tarafsızdır diye inanır. Bu inanç onu rahatlatır ama aynı zamanda ona bir tuzak kurar. Rakamlar üst üste dizilir ve kıskançlık bir tabloya dönüşür. Rutinler başlar ve ritüeller çoğalır. Emir 5 saniyelik sayımlar yapar ve nefesini eşit aralıklarla verir. İçinden bir ses sayılar bitince korku bitecek der. Fakat korku azalmayı değil yerleşmeyi seçer. O gece Emir yalnız değildir çünkü yakın bir arkadaşı vardır. Bu arkadaşın adı Mira'dır ve sesi sakindir.
Kendini koruduğunu sanıyorsun ama kendini kilitliyorsun.
Bu cümle Emir'in da bir süre dolaşır. Yine de o bu sesi bir süreliğine kenara iter. Çünkü zihnindeki başka bir ses daha baskındır. O ses kanıt ister ve kanıtsız hiçbir şeye sakinleşmez. Ertesi sabah şehir hızla uyanır. Emir işe gider ve ofisin camları güneşi içeri alır. Masasına oturduğunda iç hesapları tekrar başlar. Lara dün neden geç cevap verdi diye düşünür. Bu soru hemen ardından başka soruları çağırır. Acaba biriyle miydi diye bir gölge geçer. Bu gölgeyi sayı ile dağıtmak ister. Çalışırken özenli ve titizdir. İşinde doğruluk onun en büyük gururudur. Yine de özel hayatında doğruluğun göründüğü kadar masum olmadığını fark etmez.
Çünkü doğruluk kisvesi altında kontrol isteği saklanır. Emir işe dalmak ister ama aklı yine kayar. Öğle arasında Mira ile kısa bir kahve içer.
Yoruldun, biraz ara ver ve kendini yargılama.
Emir başını sallar ama bu baş hareketi kararsızdır.
Ben sadece açık olmak istiyorum ve sonra içim rahat ediyor.
Mira bu cümleyi duyunca hafifçe gülümser.
Açıklık bazen merak kılığını giyen bir korkudur.
Bu söz Emir'in kalbinde bir çizik atar. Akşam olur ve Lara ile bir buluşma planı vardır. O anlara kadar Emir kendini tutmaya çalışır. Küçük zaferler yaşar ve birkaç kere bakmamayı başarır. Sonra bir anda tek bir işaret her şeyi bozar. Bir fotoğrafa bir yorum gelir ve aklı karışır. O yorum masum olabilir ama ona öyle gelmez. Zihin onu başka hikayelere çeker. Emir buluşmaya giderken yüzünde gergin bir gülümseme taşır. Lara onu kapıda görünce sevecen bir selam verir.
Bugün nasılsın? Yorgun görünüyorsun.
Emir bu soruyu basitçe cevaplayabilir ama başka bir şey yapar.
Dün geç yazdın ve merak ettim. Her şey yolunda mı?
Lara bir an durur ve sonra sakince anlatır.
Toplantılar uzadı ve telefonum sessizdeydi.
Bu açıklama aslında yeterlidir. Emir kısa bir rahatlama hisseder. İçindeki düğüm biraz çözülür. Yemek boyunca hava yumuşar ve gülüşler geri gelir. Fakat hikayemiz hemen rahat bırakmaz. Bir başka küçük işaret kapıda bekler. Yemeğin sonunda Lara bir mesaj alır ve yüzünde belirsiz bir ifade olur. Emir bu ifadeyi yorumlamakta acele eder. Eve döndüğünde gece yine uzun olacaktır. O gece küçük bir kriz büyür ve sonra söner. İşte tam olarak aradığımız inişler ve çıkışlar budur. Merak artar ve sonra bir açıklama gelir. Endişe yükselir ve sonra bir nefes alınır. Zihin bir salıncak gibi ileri ve geri gider. Ertesi gün ofiste işler karışır çünkü bir pere krizi patlak verir. Şirket bir müşterinin verisini hatalı yorumlamıştır. Emir bu verileri düzeltmek için gece gündüz çalışır. Doğruluk aşkı onu öne çıkarır. Bir tabloyu yeni bir şekilde okur ve hatayı yakalar. Bu hamle şirkette aniden bir övgü dalgası yaratır. Emir beklenmedik biçimde kahraman gibi görünür. Fakat gerçekte o tabloyu okurken bir varsayımı es geçmişti. Bu eksik nokta ileride onu tekrar yakalayacaktır. Övgü kulağa hoş gelir ve göğsünü kabartır. Yine de içindeki gıcırtı durmaz. Gıcırtı ona şunu fısıldar. Bu başarını kaybetme, her şeyi kontrol et. Emir bu fısıltıya teslim olur ve ritüellerini artırır. Telefonu daha sık kontrol eder ve nefes sayımlarını uzatır. Kıskançlık yeni bir maske takar ve sorumluluk gibi konuşur.
Akşam Lara ile konuşmak ister ama sesi gergindir.
Bir şey sakladığını düşünmüyorum ama bilmek istiyorum ve bunu bilmem lazım.
Bu cümle masum görünür ama içinde bir emir gizlidir.
Aşk emirle değil, dikkatle yürür.
Lara'nın sesi sakin ama nettir. Emir bir an susar ve omuzları düşer. Sonraki günlerde küçük döngüler hızlanır. Önce bir kuşku doğar ve sonra küçük bir açıklama gelir. Bu açıklama bir süreliğine rahatlatır. Ardından yeni bir sinyal çıkar ve yine gerginlik yükselir. İzleyen günlerde şirket içindeki kriz genişler. Bir toplantıda Emir kahraman gibi anlatılır. Bazı kişiler ona teşekkür eder. Bazı kişiler de sessizce sorgular.
Seni takdir ediyorum ama bu modeli tekrar gözden geçirelim.
Bu temkinli uyarı Emir'in savunmasını tetikler.
Her adımı kontrol ettim ve sonuçlar tutarlı.
Bu güven cümlesi içten gelir ama mutlak değildir. Emir o akşam kendine yeni bir söz verir. Söz şudur ve çok basittir. Bu gece hiçbir şeye bakmayacağım. Tam o sırada Lara ona bir mesaj yollar.
Yarın konuşalım ve sınırlarımızı netleştirelim.
Bu cümle Emir'in kalbinde bir alarm gibi çalar. Sınır kelimesi ona bir reddedilme gibi gelir. Oysa kelime sadece sağlıklı bir çizgidir. Emir bu farkı o an ayırt edemez. Panik duygusu yükselir ve ritüel isteği artar. Tam o anda Mira arar ve sesi dengelidir.
Dur ve derin nefes al. Tek bir ritüeli bu gece atla.
Emir bu öneriyi duyar ve içinde bir direniş büyür.
Atlayamam çünkü atlar isem bir şey olur.
Mira bu cümleyi yumuşak bir ironiyle karşılar.
Atlamasan zaten bir şey oluyor ve olan şey sensin.
Bu söz Emir'i anlık bir sessizliğe iter. O gece o ritüeli bir kez atlar. Cesaret küçük ama gerçektir. İlk kez bir boşluk kalır ve bu boşluk sessizdir. Bu sessizlikte kalbi kendi sesini duyar. O ses güçlü değildir ama dürüsttür. Sabah olduğunda hava daha berraktır. Emir iş yerine daha yavaş adımlarla yürür. Zihninde şu netlik belirir. Kontrol beni küçülttü ve ben buna izin verdim. Gün içinde pere krizinin gerçek kökü ortaya çıkar. Emir'in atladığı küçük varsayım büyük tabloyu etkilemiştir. Kahraman payesi çatırdar ve gözler ona çevrilir.
Bu kısmı nasıl gözden kaçırdık, açıklar mısın?
Emir kısa bir süre nefesini tutar. Sonra bir karar verir ve bu karar onun dönüm noktası olur.
Bunu ben atladım ve sorumluluk bana ait.
Odanın içindeki hava değişir ve sessizlik ağırlaşır. Bazı sertleşir ve bazıları yumuşar. Emir savunma yapmaz ve mazeret üretmez. Sadece yapılacakları açıklar.
Modeli birlikte yeniden kuracağız ve hatayı düzeltip raporu güncelleyeceğiz.
Bu cümle net ve sakindir. İçinde gurur değil olgunluk taşır. Günün sonunda yorgun ama daha hafif hisseder. Yine de özel hayatında yeni bir konuşma bekler. Akşam Lara ile buluşur ve hava sessizdir.
Ben seni seviyorum ama gözetlenmek istemiyorum.
Bu cümle anlaşılır ve keskindir.
Seni kaybetmekten korktum ve yanlış yaptım.
Emir ilk kez bu denli yalın konuşur.
Sınırlar benim nefesimdir ve sevgi nefes ister.
Bu cümle bir ders gibi aklında kalır. Emir o gece eve yalnız döner ve yürürken sokak lambaları uzun gölgeler bırakır. O gölgeler arasında kendi gölgesini daha net görür. Kendi gölgesi o gece daha az kabarık ve daha az telaşlıdır. Zihnindeki ritüellerin sesi kısılır. Yerine başka bir ses gelir ve bu ses dikkatli bir sorudur. Ben kimi korumak istedim ve kimi incittim? Ertesi hafta şirket raporları düzeltilir. Emir övgü beklemez ve takdirde aramaz. Hata kabulü onu küçültmez ve aksine onu genişletir. Mira ile bir banka oturup sade bir kahve içer.
Kendi içine döndüğünde kabuğun sertliğini değil, kalbin sıcaklığını bulursun.
Emir bu sözleri sakince dinler ve başıyla onaylar.
Bir ritüeli atlamak bir kilidin pasını çözdü.
Mira gülümser ve eliyle havada küçük bir daire çizer gibi yapar.
Bir cümle yetti çünkü o cümle senden çıktı.
Lara ile olan ilişki acele bir çözüm bulmaz. İkisi de konuşmayı sürdürür ve yavaş ilerler. Emir artık bilgiyle rahatlama aramaz. O şimdi ilişkiyi bilgi değil dikkat ile beslemek ister. Dikkat bir armağan gibi uzatılır. Kontrol ise bir kelepçe gibi kapanır. Emir bu farkı adım adım öğrenir. Haftalar geçer ve küçük döngüler hallolur. Bazen merak yükselir ve sonra bir sohbet ederler. Bazen huzursuzluk gelir ve sonra nefes alır. Artık o nefes kaçış değil kalış olur. İş yerinde de bazı kapılar kapanır ve bazıları açılır. Eski parıltı geri dönmez ama başka bir ışık belirir. Bu ışık daha sakin ve daha güvenlidir. Emir başkalarının gözünde artık mükemmel değildir. Kendi gözünde ise daha gerçektir. Bir akşam üstü şehir turuncu bir renge bürünür. Emir bu renklerin içinde kendi iç barışının küçük kıvılcımını hisseder.
Mira'dan kısa bir mesaj gelir ve bir cümle yazar.
Aşk kontrol edilince küçülür, sorumluluk alınca büyür.
Emir bu cümleyi bir kağıda yazar ve duvara iliştirir. O kağıtta süslü sözler yoktur. O kağıtta sade bir yön vardır. Zaman akar ve hikaye ilk sorusuna geri döner. Sevdiğin kişi seni seviyorsa bunu nasıl bilirsin diye sormuştuk. Artık cevap daha sakindir ve daha basittir. Bazen bilmezsin ve bu bilmemeyi taşırsın. O bilmemeyi taşıyabilmek de sevginin bir parçasıdır. Çünkü sevgi gözetim değil dikkattir. Çünkü sevgi korku değil sorumluluktur. Çünkü sevgi kanıt değil konuşmadır. Emir bu dersi pahalıya değil olgunlukla öder. Pahalı olan şey kaygının her gece çaldığı uykulardır. Olgunluk ise küçük ve sürdürülebilir bir seçimin adıdır. O küçük seçim bir ritüeli atlamak gibi görünür. Aslında o seçim kendine güvenmeyi tekrar denemektir. Hikayemizi bitirmeden önce sana bir iki net cümle bırakmak istiyorum. Kıskançlık bazen sevginin elbisesini giyer ve güzel konuşur. Takıntı bazen vicdanın sesidir diye kendini tanıtır. İkisini de kapılarını açık bırakma ama ikisini de düşman yapma. Onları dinle ve sonra sakin bir akılla yerlerine bırak. Eğer birini sevmek istiyorsan önce kendini küçültme. Kontrol arzusu seni küçültür ve sorumluluk seni büyütür. Kendine de başkasına da böyle iyi gelirsin. Burada küçük bir durak daha var ve o da kapanışın öğüdüdür. Kendine şunu sor ve cevabı acele etmeden bekle. Bugün kimi korumak istiyorum ve kimi incitiyorum? Cevap çıktığında çoğu zaman yöntem kendiliğinden değişir. İşte bütün hikaye bunun için anlatıldı. Şimdi seninle vedalaşmadan önce minik bir teşekkür etmek istiyorum. Sonuna kadar dinlediğin için yürekten teşekkür ederim. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa bir beğeni bırakmanı rica ediyorum. Kanala abone olursan yeni hikayeleri kaçırmazsın. Yorumlarda kendi düşünceni yazarsan sohbetimiz büyür. Videonun sağ alt köşesindeki QR koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala destek verebilirsin. Açıklamadaki bağlantıda bambaşka bir serinin başka eserleri de var ve onlara da göz atmanı öneririm. Bir dahaki anlatıda yine buluşalım ve kendimizi biraz daha anlayalım. Şimdilik hoşça kal ve bir sonraki hikayeye hazır ol. Kendi kalbini dikkatle dinlemeyi unutma. Bu gece sakin olsun ve sabahın varlığına güven. Teşekkür ederim ve yakında görüşürüz. Bu hikaye burada bitti ve hayatın küçük anahtarları sende kaldı. Kendine iyi bak ve yumuşak kal. Ben burada olacağım ve bir sonraki yolculuğu anlatacağım. Şehir ışıkları azalırken umut artar. İyi geceler ve esen kal.
Hikayeyi kapatıyorum ve sana selam ediyorum. Güvende hisset ve özgür yaşa. Sözü burada sonlandırıyorum ve teşekkür ediyorum. Bu akşamın sorusu sende kalsın ve cevabı senin kalbinde büyüsün. Sevgi kontrol edilince küçülür ve sorumluluk alınca büyür. Güle güle ve tekrar buluşalım. Kendini unutma ve başkasını da unutmadan sev. Şimdi kapanış yapıyorum ve huzur diliyorum. İyi ki buradasın ve iyi ki dinledin. Bir sonraki anlatıda görüşmek üzere. Hoşça kal.